Zeynep Gelin'in salonu metrekare olarak epey küçük. Gold detaylı kadife oturma grubu lacivert ve gri ile kombinlenmiş. Salon küçük olduğu için iki berjer kullanmak doğru olmamış. Ayna detaylı televizyon ünitesi üst raflardaki aksesuar yoğunluğu nedeniyle biraz karışık. Mermer desenli yemek masası ve gri sandalyeler çok sade. Konumu itibariyle de kullanımı zor görünüyor. Lacivert gri saten fon perde yine braçolla kullanılmış. Neyse ki braçol bu salonun tarzına uygun bir aksesuar. Son olarak gold duvar saatini salona uygun bulmadığımızı belirtelim ve sözü gelinlerimize bırakalım.
Koltuklarla orta sehpanı biraz uyumsuz buldum. Yani uymamış buraya, daha böyle basit kalmış.
Basit kalmış galiba.
Çok spor duruyor. Çünkü koltukların daha klasik duruyor. Bir de duvarlardaki resimleri daha hani eski gibi görüyorum. Hani şu anda çoğu kişi kullanmıyor hani o şekilde ya da yatak odasında falan kullanılıyor.
Bunlar.
Hani oturma odasında biraz olmamış bence.
Katılıyorum.
Evet, genelde yatak odasında kullanılır ama yatak odasını boğmak istemedim. O yüzden oturma odasında kullanmak istedim.
Bu arada ev senin mi kira mı?
Benim.
Burası aile apartmanı mı?
Evet.
Ha, kimler var?
Kayınvalidem alt katta oturuyor, eltim üst katta oturuyor.
Aa,
Oo.
Evet.
ay bir şey söyleyeceğim. Oynadık falan.
Evet.
Kayınvalide elti melti miydi onlar?
Evet.
Aa, çok güzel.
Kendi annem de vardı aralarında. Annem de yakında oturuyor.
Öyle mi? Ay ne güzel.
Evet.
Böyle iyi mi geçiniyorsunuz? Daha tabii çok yenisiniz de.
Çok iyiyiz. Evet, yeniyiz ama sürekli nişanlık döneminde de beraber olduğumuz için evet.
Böyle kapılarınız açık mı? Birbirinize gidip geliyor musunuz hani?
Açık bırakıp inip çıkıyoruz. <laughs> Evet.
Vallahi aman iyi, Allah ağzınızın tadını bozmasın canım benim.
Amin.
Evet hanımlar.
Salonda sadece avize ve koltukların rengini beğendim. Bunun dışında herhangi bir şeyi uyumlu bulamadım maalesef.
Teşekkür ederim.
Çünkü halın çok detaylı, çizgili. Koltuklarında gene aynı şekilde böyle Chester'ın bir değişik modeli deniyor sanırım bunlara. İsmini bilmiyorum.
Halım aslında çok desenli değil.
Çizgili iki
Sadece çizgileri var. Onu da koltuklara uydurdum. Ben uydurduğumu düşünüyorum.
benim için göz yordu.
Fiyatı ne bu halının?
Halım 1500 TL.
1500 TL. Sen ne diyorsun İrem?
Benim için de Aslı Hanım, Aleyna'nın dediği gibi masa ayakları, koltuk ayakları ve yemek masasının ayakları hepsinin farklı. Yemek masanın üstü çok boş geldi bana. Bilmiyorum, daha yani bir runner, bir supla bir şey ekleyebilirdin. Televizyon ünitesindeki şeyleri de çok sevmedim. Aksesuarlarını. Gene aynı şekilde yemek masasının üstünde gold bir saat var. O ne alaka? Onu anlamadım. Yani en azından
Koltukta gold detayları olduğu için gold kullanmak istedim saatinde.
yani o daha çok eskitme tarzında. Çok güzel bir saat tek başına ama salonuna bence o çok spor mu kaçmış ya da biraz daha antik duruyor. Bence onu başka bir odada değerlendirmesin. Buraya daha avantgard ya da daha klas bir saat kullanabilirsin.
Avizenin fiyatını da öğrenelim.
Bir de şu, çok özür dilerim.
Olur.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez gibi bir şey var. Çok güzel ama bilmiyorum, anısı mı var?
O benim için çok önemli ve çok değerli. Eşim Çanakkale'de askerlik yaptığı için oradan getirmişti.
Hı hı.
O yüzden onu orada değerlendirmek istedik, göz önünde
Ha, kendisi çok güzel ama
Çok güzel.
olsun diye.
anladım.
Anısı var.
O yüzden onu orada kullandık.
Manevi de
Evet.
Evet, maneviyatı çok yüksek.
değeri tabii çok değerli.
Mutlaka evet.
Evet.
Onun dışında
Avizenin fiyatını sordu Fatma.
Fiyatını öğrenebilir miyim?
Avizenin fiyatı 1100.
1100.
1100 TL.
Evet.
iyi.
Hı hı.
Evet.
Güzel.
Evet, koltuk takımının fiyatını da öğrenelim.
24.000.
24.000.
Evet.
Nasıl sizce?
Ne zaman?
Bu koltuk takımı için iyi bence fiyat.
17 gün önce yani.
Hı hı.
Bence çok ucuza almış.
Evet.
Yeni evlisin.
Bence iyi.
Şu an iyi fiyat.
Evet.
Evet, yeni evli.
Çok çok uygun.
Peki perdeleri, fonları uymuş mu hanımlar?
Evet.
Aslında koltukla yani şununla güzel tonunu yakalamış ama ben genel
Evet.
Bence fonları düz lacivert olsaymış daha iyi
olarak
Evet, çok
Ha.
olurmuş.
hareketli.
Hareketli mi buldunuz alt kısmını?
Ben hareketli buldum. Salon, evet, yani salon biraz küçük olduğu için daha düz kullansam bence daha güzel, daha ferah gösterebilirdi. Onun dışında ipini de çok sevmedim aslında.
Hmm.
Hani
Bir de ev kendinizin daha açık bir renk ton boyayabilirdiniz. Madem gri lacivert koltuk seçiliyor.
Rengi farklıydı zaten. Özellikle biz bu rengi tercih etmek istedik. Koltukları da gri lacivert aldığımız için bu renge uygun gördük.
renk,
Buna göre ayarladık.
Anladım. Bir ton daha açık olsa.
Fonlarım da düz lacivert olsaydı çok boğacaktı bu sefer. Aralarına gri olsun istedim. Özellikle bu rengi tercih ettim. Çünkü bu sefer düz lacivert olsaydı çok boğacaktı. Bu sefer de çok karanlık gösterecekti odayı.
Evet, elbisenle aynı renk olmuş değil mi?
Evet.
evet, <laughs> özel giymiş.
Yani şuna otursan kaybolacaksın bak söyleyeyim sana.
<laughs> Evet.
Laciverti bu arada ben de çok severim. Elbisen de çok şık ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
genel olarak ama odada bir karmaşa var gibi geldi bana.
Nasıl bir karmaşa var?
Gold, şimdi goldlar var,
Aksesuarlardan dolayı.
Gümüş var.
gümüşler var. Ünitede aksesuarlar salonuna çok uyumsuz. Yani gerçekten daha güzel şık bir objeler kullanılabilirdi. Şık olacakken olamamış gibi geldi biraz bana.
Aha.
Kendi yorumun saygı duyuyorum ama bana göre çok şık duruyor benim oturma odam. Oradaki aksesuarlarım da benim Siirt'ten gelme.
Hmm.
Onlar da özel.
Yani tabii ki hepsinin bir anısı olabilir ama hani
O yüzden onları oraya koymak istedim. Hani göz önünde dursun istedim. Oturma odasında da sürekli oturduğumuz için en uygun yer olarak orayı gördüm.
ne bileyim ya bence senin koltuk takımın güzel olduğu için salonunu beğeniyorsun. Yani bu mağazada da zaten çok güzel bir koltuk takımı alıp ben de koysam benim evimde de çok güzel duracak. Onun dışında senin kattığın bir şey yok gibi geldi bana.
Biraz yanlış dekore etmiş.
Özellikle dekorasyon konusunda. Dediği gibi saat de çok güzel tek başına ama bu salona olmamış. Aksesuarlar gerçekten orada hiç yani benim hiç hoşuma gitmedi.
Resimler çok kötü duruyor.
Evet ve resmin ben şunu diyecektim kızlar.
Yani
Hadi şu çerçeve yine güzel. Keşke diğeri de aynı boyutta bir fotoğraf ve aynı çerçeve.
Çerçeveler aynı olsaydı diyorlar.
En azından.
Yani daha 17 günlük evli olduğu için aslında böyle dört dörtlükte her şeyi
Mantıklı.
Ya dört dörtlük değil ki o zaman
yetiştiremeyebilir sonuçta.
mutlaka boş
takmasaydı.
Ama sergilemek istemiş.
kalması daha iyi.
Şimdi şöyle, yok 14 gün, 16 günlük, 17 günlük evliyim ama hani çoğu şeyde vaktim olmadı.
Bence bu konuda
Çünkü hep bir koşturma içindeydim, çalışıyordum. Vaktim olmadığı için de yettiği kadarını uydurmaya çalıştım ve gayet iyi kombinlediğimi düşünüyorum. Zaten eşimle beraber her şeyi seçtik. Hepsini de uydurmaya çalıştık ve güzel kombin yaptık. Gri diyorsunuz. Gri'nin zaten birebir aynı tonunu isteseniz de tutturamazsınız. Hiçbirini tutturamazsınız. Gidin bir mobilyacıya, eğer kendiniz özel yaptırmazsanız hiçbirinin aynı tonunu birebir tutturamazsınız.
Yani mutlaka
Tutturabilirsin.
Anca
eleştiri yapacağız ama burada.
Özel.
tutturamazsın. Ya eleştirirsiniz tabii ki de, eleştirmeyin demiyorum.
Yani bir de fikir olarak
Şimdi ben mağazacı olduğum için hani kumaşlardan anlıyorum. Rengini çok rahat aslında tutturabilirsin.
Birebir aynı yerden bulamazsın.
Gri'nin.
Anca özel istersen o şekilde yaptırabilirsin.
Tamam, özel.
Ama ben özel gidip isteyip de özellikle yaptırmadığım için, ayrı ayrı aldığım için hepsini.
Hı hı.
Hı.
O yüzden birebir tonları tutmuyor.
Peki. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Perdenin fiyatını öğrenmiş miydik?
Ha, perdenin fiyatını.
Perdeyi yok söylemedim. Fon perdelerim 2500 lira. Tül perdelerim de 1200 lira.
Perde tek başına gerçekten güzel. Şu an daha böyle bir bakınca <laughs> gerçekten daha çok hoşuma gitti. Ama dediğim gibi kombinleme konusunda biraz daha eksiklerim var bana kalırsa.
Teşekkür ederim. Saygı duyuyorum.
Evet hanımlar, o halde Zeynep'in mutfağına doğru geçin bakalım. Mutfak nasılmış?